ŞNT Garaj.
Evet arkadaşlar, Şentürk Otomotiv'den hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Ford Ranger Truck. Evet, ona neler yapacağız? Sepet montajı ve ara atkı montajı yapacağız. Ara atkımız Türk marka Air 1 modeli. Ürün size bu şekilde gelecek. Sağlam bir kutuda. Ve bunun montajını siz kendiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İsterseniz hep birlikte ürünün içine bir bakalım neler var. Evet, bu şekilde çok güzel dizayn edilmiş bir şekilde size gelecek. 4 tane yan bağlantı aparatımız, 2 tane de ara atkımız mevcut. Bu şekilde. Evet. İsterseniz montaja geçelim. Bu şekilde size gelen ürünün içinden çıkarttığınız zaman yerine oturtuyoruz. Kapağını çıkartıyoruz. Kapağını çıkarttık. Yerine taktık. Aleni alayım. Şu şekilde yandan sıkma alyanı var. Bu alyan ne işe yarıyor? Bunu sıktığınız zaman ürün kendini sıkıyor ve ayrılmasını engelliyor. Burayı da takıyoruz. Kapağını çıkartıyoruz. Montajı çok basit dediğim gibi. Bunu evinizin önünde, garajınızda çok rahatlıkla montajını kendiniz yapabilirsiniz. Evet, birinci ayağımız tamam. Sıra ikinci ayağımızda. Gayet rahat bir şekilde sökülebiliyor malzemeler yerinden. Sıktık. Ayaklarımız hazır. Bu şekilde. Şimdi araç üstünde montaja geçeceğiz. İlk önce arka ayağımızı bağlayalım.
Fikret Usta, alyanımızla metremizi hazırlarsak, yan boşlukları tam eşit şekilde ölçüp sıkarsak daha düzgün gözükür. Ne dedik? Bir tane yanda birbirine tutması için alyan var dedik. Bir de ortada. Ortadaki alyan da araç üzerindeki ayağı sabitlemek için.
Bilmiyorum işte 13 yapalım o zaman.
Evet, boşluğunu alayım dedim ben. 13.
13. Çizgi 13.
Tam 13 şu anda. Bu şekilde ayaklarımızı sıkıyoruz. Evet. İsterseniz bir de sağlamlığını kontrol edelim. Ayağımızı taktık. Sıra kapaklarında. Bu şekilde kapaklarımız. Anahtarımızı yanımıza alıyoruz. Zaten kanalı belli. Kanalına takıyoruz. Bastırıyoruz. Bu şekilde. Öbür kapağımızı da kapatalım. Ön ayaklarda şimdi bu şekilde ön ayağımızı da yerine oturtuyoruz. Biraz daha öne alalım Fikret Usta. Al, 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 al. Biraz daha al. Burayı da ne yapalım? 15 santim. Dediğim gibi ilk önce buradan ayakları sağlamlaştırıp sonra araç üzerindeki ayağı sabitleme vidası. Bu şekilde montajımızı tamamlamış olacağız. Gördüğünüz gibi çok basit. Evinizin önünde, garajınızda, otoparkta montajını yapabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi montajımız bitti. Hem hoş bir görünüm verdi, hem de üstüne sepet bağlayabilirsiniz, çadır bağlayabilirsiniz. Her türlü üstüne koyabileceğiniz şeyleri bağlayabilirsiniz. Şimdi ayaklarımızı monte ettik. Sıra sepetimizde. Sepetimiz gördüğünüz gibi IQM marka saç sepetimiz. Şimdi Fikret Usta ile birlikte bunun montajını yapacağız. Tamam. Gökhan gel canım. Tamam. Sen öbür tarafa.
Sepetimiz bu. Sepetimizin ürün içeriğinde neler var? Tek parça sepetimiz ve bağlantı ayakları bu şekilde. Sepetimiz malzemeleri bunlar. Sepetimizi güzel, ortalı, dengeli bir şekilde montajını yapıyoruz. Karşılıklı, dengeli bir şekilde sıkıyoruz. Karşılıklı. Aynı şekilde arka bağlantı ayaklarını da bağlıyoruz. Evet. Sağlam bir şekilde montajımız bitti.
Los.